Evet, merhaba arkadaşlar. Sanırım başladı yayın diye düşünüyorum.
Bu yıl eski ben olmayacağım.
Bir geçsin bakalım. Evet. Evet, seste sıkıntı yok gibi başlamış yayınımız. Şu anda bir sıkıntımız yok. Neden eğlence olmuş? Biz de eğlence programı mı kardeşim burası? Evet. Şimdi şurayı bulmaya çalışıyorum. Evet, güzel. Şimdi şöyle bir açalım. Evet, canlı sohbetimizi açalım. Evet. Gölge Adam Muhammed Ufuk Hocam, selamlar hepinize. Şimdi arkadaşlar, bugün güzel bir hareket gördük değil mi? Hareket nereden geldi? Hangi sektörden geldi? Bankacılıktan geldi. Ve güzel bir hareket meydana geldi. Bakın hemen en çok işlem görenlerde tavan olan iki tane değil mi? Hatta üç tane banka var. İşçi, Yapı Kredi ve Akbank direkt olarak tavanladılar. Tabii şeyler ne derler? Kamu bankaları henüz o harekete dahil olamadı. Şekerbank da yine güzel bir hareket yaptı bu düşüşten sonra. Albaraka'da işte bir şekilde tepki verdi. Hani garantiye bakmadık, pardon. Garantide tavan olmasa da tavanı yakın bir şekilde kapattı. Daha önce de söylediğimiz gibi İşçi ve Akbank burada daha pozitif hareketler yapmış oldu. Gayet güzel. Artık bankaların devri hep başladı demiştik. O hareketleri görüyoruz arkadaşlar. Endeks tarafında tabii bu hareketler gelince nasıl taban oluyorsa değil mi? BIST 30 hisseleri endeks olumlu etkileniyorsa şimdi 3 tane hisse de tavan olunca tabii ki endeks birden coşmaya kalktı burada. 7700'ü kırdı ve 7800'ün üzerine attı. Bizim zaten diğer rakamımız neydi? 7850 ve sonrasında hala orada yukarıda duran 8035. Bakın çizgiye, mavi çizgiye, bakın trend çizgisine tam oraya denk geldik. Şimdi buraya girdiğimiz anda, bunu defalarca söyledim burada biliyorsunuz, anlattım. Artık yükseliş trendine girmiş olacağız bu bölgede. Ve hedefimiz daha önce söylediğim gibi önce 8700, 8800, sonra 9300, 9400 seviyesine doğru inşallah gideceğiz. Burada en önemli şeylerden birisi 8000'den red yememek.
Şimdiden söylüyorum. 8000'den asla red yemememiz gerekiyor arkadaşlar. 7700'de artık burası bu hareketten sonra 7700 kırılmamalı. Çok net bakın, iki tane rakam söylüyorum. Başka da rakam söylemiyorum. 7850'nin üzerinde daha güvenli olacağız ama 7700 kırılmamalı, 8035'te geçilmeli. Bu kadar basit. Başka bir şey bakmanıza gerek yok. Endeks zaten hep aynı rakamlar. İki tane çizgi çizdik. İki tane çizginin arasında Ağustos'tan beri gelip gidiyoruz arkadaşlar. Onun için ekstradan bir şey söylemeye gerek duymuyorum. 47,5 evet geçmeye çalıştı bugün Aselsan ve geçti 47,5 ama çok az bir şeyle geçti. Şu an olumlu 52 hareketine devam edecek 47,5 kırılmazsa. Tüpraş bugün işte bir ünitenin dün de sorulmuştu burada. Bakıma alınması falan haberinden şey yapıldı, etkilendi. Aslında etkilendiğini ben düşünmüyorum. Burada biraz vermek istediler açıkçası. Verdiler. Ben öyle düşünüyorum. Bakın o aylıkta da geçen şeyde konuşmuştuk. Burada tabii ayı bu şekilde kapatması biraz zor olabilir ama şöyle biraz rahatlatacaklar gibi gözüküyor şeyi. Ama 140 üzerine atar atmaz özellikle 142 üzerine tekrardan hareketine başlayacaktır. Onu da söyleyelim. Şişe bugün güzel bir hareket yaptı ağır abilerden. Daha önce dediğimiz ve bir türlü hareket yapamıyor dediğimiz hareketi gerçekleştirdi. 48'e geldi. Şimdi artık 50 ve 52'nin kırılımını bekliyoruz. Bakalım o kırılımlar sonrası değil mi? 50 ve 52 kırılımları sonrası neler olacak onu göreceğiz. Şişe bakalım o sert hareketlerine devam edebilecek mi? Veya başlayabilecek mi diyelim. Henüz başlamadı hiç görmedik. Bakalım onu da takip ediyor olacağız. Burada Türk Hava Yolları bakın 231'de tutundu bir şekilde. Ama şu an ne yapmaya çalışıyor? 243,5 işte çok az kaldı burada. Orayı kırıp tekrar 250'nin üzerine atıp özellikle 255 tepe noktası 270 ve kırıp 300'e gitmeyi isteyecek. Şu an güçlü, sıkıntısı yok. Düzeltmesini falan yaptı. Yeter ki artık tekrardan 240'ın altına inmesin. Ereğli 42'nin üzerinde sert hareketler yapacağını söylemiştik. Onları yine başladı bakın 43'e üstüne attı. Artık 45 ve 48 hareketi bunun hedefleri olacak. Bakalım oralara doğru hareket edebilecek mi? Onu da görüyor olacağız. Ağır abilerin durumu bugün bu şekildeydi. Bir de şeye bakalım. Başta bakalım bugün sonunda bakacağımıza. Bitcoin tarafı güzel hareket ediyor bu arada. Gayet iyi. Şunu bir silelim. 47.500'e kadar bir gelmesini bekliyordum biliyorsunuz. Oraya doğru gelecek gibi gözüküyor ama sonrasında dikkatli olmak lazım.
Yani burada bir 48 600-700 hareketi olabilir ama daha fazlasını ben beklemiyorum. Hani bu ETF onayıyla birlikte sert bir 51 pin hareketi ama kalıcı bir hareket değil. Pin hareketi yapar mı şöyle 51'e doğru? Göreceğiz yani, sanmıyorum ama yaparsa da şuraya doğru 51'e doğru bir pin hareketi yapacak. O kadar, başka bir şey beklemiyorum ben. Ama bundan sonra burayı yaptıktan sonra mutlaka düzeltme yapacak. O düzeltme de eğer o 51 pin hareketini yaparsa 45'e kadar çok net bir düzeltme yapması gerekiyor. Onu göreceğiz arkadaşlar. 42.5'a kadar da yapabilir. Ama onların altı çok sıkıntı olur. O zaman düşüşe döner. Oraya dikkat. Altına bakalım hemen bir. Altını nasıl soracaksınız biliyorum. Evet, burada bakın altında bir zayıflama oldu. Normal aslında. Beklenilen bir şey. 2029'u söylemiştik. Orada kapatıyor şu anda. 2052 üzerinde güçlü arkadaşlar. 2000 üzerinde zaten güçlü, onu tartışmıyoruz ama 2052'nin üzerinde yeni zirveler için güçleniyor. Ve 2075'i daha önce ifade etmiştik. Şu an bir sıkıntı yok. 2000'in üzerinde durduğu sürece hala çok güçlü bir şekilde duruyor. Gram altında aynı şekilde ondan biraz olumsuz etkilenmiş olsa da hala gücünü bakın net bir şekilde koruyor. Hala çok güçlü. 1933 üzerinde hala güçlü bir hatta 46 üzerinde ilk etapta güçlü bir gram altın görüyoruz arkadaşlar. Dolar tarafında yavaş yavaş bakın hala tin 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 tin, bu arada haftalara bakmışız. Evet. Tin tin böyle geliyor. Hala bir 30'a gelecek herhalde orada artık. Yani çok şey bir şekilde ısrarlı bir şekilde yükseliyor. Tabii bu kadar uzun bir süre bu kadar bu seviyelerde kalması hiç hoş değil. Ne yapacaksın yapıp ondan sonra bence şeye girmeli. Bir düzene girmeli. Böyle bir hareket zaten olamazdı. İşte şimdi de o olamayan hareket değil mi? 27.5'tan sonra bakın kademeli olarak bir şurada biraz beklettiler 29 civarında. Kademeli olarak 30 seviyesine doğru geliyor. Bakalım onu da göreceğiz. Ha bu arada Karye ünlü, bakalım Karyeli ünlü. Arkadaşlar şimdi ben eğitimden çıktığım için biraz yorgunum. Kusura bakmayın. Evet, Karye Dün çok güzeldi zaten. Konuşmuştuk. Bugün bir tavan daha yaptı. Gayet iyi. Gayet iyi. Şuraya dikkat. Bu uzun çizgiye dikkat bakın. Efe Trend'i 28 çizgisi. Buradan red yiyebilir. Red yiyebilir dediğim burada geçemeyip bir düzeltme yapabilir. Düzeltmeyi de nereye doğru yapabilir? Bakın şuraya doğru. 26.5'a doğru bir düzeltme yapabilir. Gayet doğal. Buraya kadar gelip buradan bir düzeltme yapıp sonradan tekrardan 28 kırılımı zaten kağıdı 30 liraya götürecektir. 30'un üzerinde yeni şovlar. Değil mi? 34'e doğru İnşallah gelir. Şu anda gayet iyi, bir sıkıntısı yok. Toparladı kağıt. Yeter ki artık burada 27 tarafı kırılmasın. Onu da söyleyelim. Yani 26.5 tarafı daha doğrusu kırılmasın. Ünlü tarafı bakın çok güzel bir hareket. Tam trend oluşmuş şu anda gördüğünüz gibi. 17.5 geçişi bekleniyor. 17.5 geçildiğinde bakın şuraya doğru gidecek. Bakın şu çizgiye dikkat edin. 18.76'nın oraya gidecek. Buradan sonra önü açık. İlk etapta nereye gelecek? Doğru 20.5. Oradan da 21.5. Ondan sonra ön açık 24'lere doğru hareketini yapar. Burada kritik yer neresi? 16.5. 16.5 kesinlikle kırılmamalı arkadaşlar. Evet. Akın abi iyileştin mi bu arada? Akın abi hasta, Gökçe Hanım hasta, herkes hasta ya. Vallahi. Geçmiş olsun çok. Evet. Şimdi benim sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? Tam yok. Evet. Evet. Şöyle bir bakalım. Şu kardeşi bir engelleyelim. Tamam, sen takıl şimdi. Evet, Tufan, Münir, Eyüp, Josep. Maalesef sizinkini bakamayacağız. İyi bir tane şey bulduk. Tufan Bey. Fat. Fat var mıydı? Hemen bakalım beğenmeden. Fat varmış. Evet. Diğerlerine bakalım. Beğenmeyenlere bakmıyoruz. Böyle bir manyaklığımız var arkadaşlar. Onun için sizinkine bakamayacağız bugünlük Ayşen Hanım. Evet. O zaman Yunsa, Teknosa, Trabzonspor'a bakalım. Yunsa. Böylece Twitter tarafı bakılmadı demesinler. Yunsa, Teknosa, Trabzonspor. Yunsa nereye gitti?
Evet, Teknosa'ya bakalım önce bir. Teknosa güçlü bir hareket. Çok güçlü bir hareket. 33 üstünde artık tamamen güvenli bir bölgede ve 35'i kırmaya gidiyor. 35'ten sonra hedef 37,5 ve oradan kıracak gidecek artık tekrar 40'a. Gayet güzel. Teknosa'da hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki 33 kırılmasın artık. Trabzonspor dipten bir dönüş yaptı bugün. Bence 2.70 altına düşmezse sıkıntı yok. Eğer ki 3 liranın üzerine tekrar atarsa burada çok sert hareketler görmeye başlarız arkadaşlar. Şu bölgeye doğru. Hedef 3.60 bölgesine doğru. 3.18 3.60 bölgesi oldukça kritik bir bölge olacak. 3.18'in üzerinde çok güçlenecek kağıt. 3.62'nin üzerinde de yeni şovlar 4 lira ve üstü şovları görüyor olacağız. Burada artık yeter ki 2.5'un altına tekrar inmesin. Yunsa evet bugün bir gitti geldi 80'e, tekrar 75'e kapattı. Bir şeyler denedi, bir şeyler yaptı. Ama 80'i kırarsa, bakın burada mavi bir çizgi çizmişiz. 80'i kırarsa hedef 85, oradan da artık 90'ları hedefler. Onu da net olarak söyleyebiliriz. Burada S75 kesinlikle kırılmamalı. Çünkü 75 kırılırsa 74, 74'ün altı tekrardan çok sıkıntılı bir yer olur. Bakalım neler olacağını göreceğiz arkadaşlar. Evet. Toaso, bir bakalım Toaso'ya da. Toaso. Evet, Toaso bakın verdikleri yer belli zaten. Gördüğünüz gibi 222'den dönmüş. Çok net. 223 hatta galiba. Evet, 223'ten dönmüş. Al sinyali oluşmamış. 223'ün üzerinde güçlenecek. Ama fena değil şu anda. Yani 220'nin üzerinde durması bence olumlu. Ama asıl hareketi 230'dan sonra göreceğiz. Buradan sonra 243 hareketini görebiliriz. Şu anda hala zayıf ama 220 kırılmamalı. Bence olumlu. Toparlıyor yani ama 220 kırılmamalı ve sonrasında 223 ve 230 geçilmeli. O zaman daha güzel olacak kağıt. Volatil hareketler olabiliyor. Bu saatlikte de evet bir kalkmış gitmiş gelmiş. Bunlar normal. Bakın o Yunsa da mesela bugün daha çok olmuş. Görüyor musunuz mu? Yunsa bak açılmış. Kağıt buraya gitmiş. Oradan buraya gelmiş. Yani şöyle olmuş, böyle olmuş. Değil mi? Bu V tipi dediğimiz hareketlerin hepsi şu anda oluşuyor arkadaşlar. TTRAK. Evet Sibel Hanım, TTRAK gitmiyor. Bu TOASO, TTRAK değil mi? Doğaç, bunlar biraz geri kaldı. Otomotiv sektöründen dolayı.
Biraz gerideler. Şu hareketleri yapar mı demiştik biz daha önce. Bakalım yapabilecek mi? Böyle bir hareket yapabilecek mi? Gerçekten dipte, diplerde. Öncelikle 700'ün üstüne atmaya çalışıyor bakın. 700'ün üzerinde daha güvenli bir bölge olacak bence. 720'ye dikkat. 720 ve 750 en önemli iki tane seviyesi. Ama asıl hareketler 800'den sonra başlayacak. Buralar evet dip gibi gözüküyor. İnşallah diptir. Dibin dibi vardır, unutmayalım. Ama buradan hareket ederse çok güzel bir ivme yakalar diye umut ediyorum. İnşallah öyle olur. Çünkü bunlar hareket ettiğinde endekse de önemli katkı getiren arkadaşlar hisselerden birisi. Bu iki tane şeyi dikkat edelim. Tamam mı? 720 ve 750. Evet. Evet, yani şey böyle bakın, TUASO'da, TTRAK'ta böyle. Yani otomotiv sektörü böyle. Doğaç da öyle bak. Doğaç da öyle. Çünkü geçen gün bir video paylaşmıştım ben. Belki gördünüz. Otomotiv sektörüyle ilgili. Tamam, hedefler hala yüksek ama otomotiv sektöründe hala negatiflik, özellikle Aralık ayında satışlara rağmen negatif olduğunu görüyoruz. Çok net yani arkadaşlar. Ama o da düzelecek tabii ki. Özellikle endeks hareket etmeye başladığında bu sektörde de güzel hareketler görüyor olacağız arkadaşlar. İyi, yayın durumu iyiymiş. İyi ya, yayında bir sıkıntı yok çok şükür. Evet. O zaman şöyle yapalım. Zaten yorgunuz, fazla şey yapamayacağız. Her zaman gibi yükselenlere bakalım. Artık Yapı Kredi kopmuş. YTK kopmuş. Çok güzel bir kopuş noktası bu arada. YTK'ya dikkat edin. 200'ün altına tekrar inmesin. Yumaş, Sumaş. <laughs> Yumaş ne ya? <laughs> Sumaş güzel. Bak güzel bir hareket yapmış. 200'ün üzerinde güzel gözüküyor. Bugün deli gibi hareket oldu BV San'da. Haberler, haberler, şunlar bunlar derken kopardılar kağıdı birden. 90'ın üzerinde çok iyi. Şu anda Sur Yapı evet gayet iyi. Şu anda 34'ün üzerinde. Toparladı en azından. Cates evet toparlamaya çalışıyor bakın. Çok güzel. 47 kırıl. Özellikle 52 geçildiğinde daha iyi olacak. MekMT, Megametal. Bakın çok güzel sert hareketlerle yukarı hareket gayet iyi. Trabzonspor bugün bir şov yaptı. Bakalım devamı gelecek mi? Dardanel. O Dardanel vardı değil mi ya bir zamanlar? Vallahi.
Ya buralardan şimdi toparlamaya çalışıyor. Bakalım, umarım toparlar. Bir tavan yakalamış. Bakalım devamı gelecek mi? 5.5 kırılmamalı. Karya güzel, demin bakmıştık. Akbank evet çok başarılı bir hareket. Takip artık bankalar takip. Ensari çok başarılı 30'un üzerinde. Bakın ATATP tekrar hareket yaptı. O çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Tepedeki çizgiyi. 123 orası. Kırdığı zaman 130'a gider. Şov yapar. Agro çok başarılı bu arada. Çok çok iyi bir hareket. Kuzeyboru beklenen hareketi yaptı. Devam ediyor. Bakalım devamı gelecek mi? Etyat çok başarılı bir hareket. Tavan hareketi. 10 liranın üzerinde güzel. Marka güzel bir hareket yaptı. Devamı gelir umarım. Sekur bakın çok başarılı bir hareket Sekur'dan. Ama burada 24.5'u geçmesi lazım. Onu da söyleyelim. Begyo o sert hareketlerine devam ediyor. Tepeye doğru gidiyor. Bakın gayet güzel. Lux SK güzel bir hareket yaptı. Bunlar gayet günün şovlarını yapan kağıtlardı. Daha zayıf olanlar bakın Emnis hala hareket etmeye çalışıyor. 90 üzerine atmaya çalışıyor. Umpas henüz hareket edemedi 7 liralarda. Garfa gitti geldi bir şeyler yaptı ama 90'ın üstüne atması lazım. Binho mesela dün konuşulmuştu. 300'ün altı tehlikeli olur. Dün de ben size hatta burada şeyi söylemiştim. 310 söylemiştim şurayı. 310'un altında bakın doğru 300'e doğru verdiler. 300'ün altı tehlikeli olur, dikkat. Sanel gitmeye çalışıyor, gidemiyor ama gidecek gibi sanki. Yeşil mumlar bırakıyor ama bir yandan da düşüyor. <laughs> Bakalım umarım gidebilir. Flap evet çok güzel bir hareket yaptı bugün. Devamı gelmedi hareketin. 12'nin altına düşmemeli. Senkron maalesef toparlayamadı henüz. Senkron 27.5'un üzerine atarsa toparlayacak. Viking dikkat. 28 kırılmamalı. Güzel hareket yaptı. 28 kırılmamalı. TM Pol tekrar bozdu. Bakın TM Pol gerçekten bozdu şu an. Bunun bir haftalığına da bakalım. Evet, haftalık tarafında da bakın 70'e doğru duramazsa 66 ve 60 seviyeleri gözüküyor. Burada artık kesinlikle 75 tarafı kırılmamalı arkadaşlar. 75 tarafı kırılırsa TM Pol sıkıntıya girer, onu söyleyeyim. Tatkı'da Koç Holding haberleri falan vardı. Bugün red yedi 35'ten. 35'in üstüne atması lazım. Metur takılıyor şimdilik. Bunu söylemiştim yani burada bir daha bir düzeltme olacak diye. Tabii operasyon yediği için kağıt toparlaması zor oluyor. 40'ın üzerine atmadan hiçbir yere gidemez.
Düzelmesi de 45'in üstünde olacak. Onu söyleyeyim. Aygaz evet bir iyi bir kötü devam ediyor. Ama 130 kırılmamalı. Mercan dikkat, güzel bir hareket yapmış. 15'in üstünde ben hala olumluyum. Ama burada bakın red dediği yer burası 15.64'ün 15.70'in olduğu yer. Burayı kırarsa birden 16'nın üstünde şov yapar. Onu da söyleyeyim. Casa evet diplerden kurtulamıyor hala. BRMN evet maalesef hala olumsuz. DERHL toparlamaya çalışıyor. Ama bir türlü 10 liranın üstüne atamıyor. Dogup güzel gitti. Red yediği yere bakın. Görüyor musunuz? Çok net. Yani Efe Trend'in çizgisi burada çok net. 17-13'ten red yedi. Coca-Cola bugün 500'ün üstünde kalmayı başardı. Bakın oradan destek aldı tam 500'den. 497'den. 500'ün üstünde olumluyuz. Ama 470'e giderse tekrardan 500'ün üzerine atıp 510'dan sonra bakın tekrardan bir show hareketi, 530 hareketi görebiliriz. Hedefte bakın bugün aynı hareketi yapmış. Bir 32 denemiş, olmamış. Üzerine de atamamış. Hala olumlu 30'un üstünde ama şurayı kırarsa 3. al sinyali geleceğinden birden bu tepe hareketini 34 hareketini yapabilir. Burada yeter ki 30 kırılmasın. Evet, genel olarak böyle bütün şeyi değerlendirmiş olduk. Evet, başka var mı? Tamam. Bora hocam beğendin değil mi bizi? Bizi beğenmemezlik yapmıyorsun değil mi hocam? Tamam. O zaman bakalım. <laughs> Ne bakıyoruz? Kardemir'de. Merak ettim ben de. Bayağıdır bakmadım. Kardemir'de'ye bir bakalım arkadaşlar. Evet. Kardemir'de tekrardan bakın ne yapmış? Oyuna dahil olmuş değil mi? Şimdi bir kere Kardemir'de buradan gitmek istiyorsa arkadaşlar 25,5 kırılmamalı. Onu söyleyeyim. Neden 25,5? Bakın buradaki çizgi o. 25,5. Nereye gidecek? Hedef ne? 26,43. Yani 26,5'a doğru bir hareket yapacak. Kırarsa buraya gidecek. Bakın 27,5'a gidecek. Bak buçuklu bunun şeyi. Burada kesinlikle 25,5 kırılmamalı. Kırılırsa tekrardan 25'e gelir. Onu söyleyeyim.
Şu anda olumlu, hareketin devamının gelmesi gerekiyor. Hareketin devamında da o belirttiğim seviyelere dikkat edin. Şöyle bir haftalığı da bakalım. Evet, 25 üzerinde zaten kuvvetli olduğunu görüyoruz. Bakın en önemli noktalardan birisi 27,5 demin bahsettiğim. Burayı kırarsa arkadaşlar 30'a doğru önü açılacak. Güzel. Kardemir güzel arkadaşlar. Evet. Başka kalmadı galiba. Tamam. Yoksa o zaman yavaştan toparlayalım. Bakacağımız başka bir şey kalmadı. Bugün de yorulduk arkadaşlar. Eğitimden çıktık geldik. Yılın ilk eğitimlerini yapıyoruz. Değil mi? İkinci yılın ilk eğitimi mi oldu? Ha, ilk eğitimini yapmışız. Geçen hafta yapmadık mı ya? Geçen hafta da yaptık ya. İkinci eğitim. Evet, bu ay 5 eğitim var. Sürekli eğitim grubunda. Eğitimden çıktık geldik. Yorulduk biraz. Bakalım arkadaşlar, inşallah yorulduğumuzda değer güzel bir hafta ve güzel bir ay geçiririz. Buradan da güzel bir kalkışımız olur. Endeks tarafında en başta söylediğim şeyler geçerli. Ha, bu arada bugüne özel olarak bir X-Bank'a bakmak lazım. Bakın çok güçlü bir hareketle görüyor musunuz mu? Tamamen ne oldu arkadaşlar? Tamamen al pozisyonuna döndü endeks tarafı. 9500 kırılmadığı sürece sorun yok. Şimdi bu tepe hareketini muhtemelen yarın kıracak, geçecek 9615'i. Yeni bir hareketle 9800 ve 10.000 hareketini X-Bank tarafında deniyor olacağız. Çok güçlü başladı haftaya arkadaşlar. Umarım devamı da öyle gelir. Bakalım, göreceğiz inşallah. Peki değerli dostlarım, hepinize şimdilik iyi geceler diliyorum. Yarın için de bol kazançlar. Lütfen pozisyonlarımıza dikkat edelim. Kar al ve stop seviyelerini belirleyelim. Bol kazançlar yarın içinde umarım güzel bir gün olur. Yarın gece nasipse görüşürüz tekrardan. İyi geceler. Bayağı gelen olmuş ama maalesef kapatmak durumundayım. Yorgunuz. İyi geceler arkadaşlar.